Gençler var ki bu yaşlar ne duruyorlar ya? Çıksın gitsinler annem. Yeter ya, bu kadar da olamaz. Bu kadar düşmanlık olamaz. Bu bunların ne günahı var? Bunların ne günahı var? Bunun ne günahı var? Bu benim canım ya.
Hep hakkımızı, hukukumuzu yiyor. Emeklilerin hakkını, köylünün hakkını yiyor devamlı. Bir an evvel bunun gitmesini istiyorum.
Biz Türk milleti olarak hak, hukuk, adalet istiyoruz. İsrail sırada Türkiye var diyorsa biz zalimlerin, demokrasiyi, hukuku yere serenlerin, yolsuzluklarla, rüşvetlerle, mafyayla el ele olanların yanında hiçbir savaşı kazanamayız. Biz bir an önce erken seçim istiyoruz.
Geleceğimiz için geldik. Torunlarımızın, çocuklarımızın geleceği için geldik. Söyle, söyle bu kadar.
Umut hiçbir zaman yok olmaz. Bu, bu umudu bize cesareti veren İmamoğlu'nun büyük cesaretiyle başladı. O yüzden e, merkezi iktidar şaşırdı. Bu bir gerçek, geri de dönemiyor. Sadece tutsak olarak içeride tutuyorlar e, liderlerimizi.
Valla e, İmamoğlu'nun siyasi e, haksızlığa uğradığını, o suçları işlemediğine inanıyorum. Bir sosyolog, bir emekli öğretmen olarak, bir hukukçu olarak ülkemizde hukuk olmadığını, hukukun bir kişinin eline geçtiğinden bir hukukçu olarak çok üzülüyorum. Hukukçulara bağırıyorum, sesleniyorum. Lütfen vicdanınıza danışarak karar verin. Bir başkanın, bir kişinin emrinde çalışmayın. Belki beni de içeri alırsınlar, alsınlar. Bu vatan için her şey feda olsun. Diyeceklerim bunlar.
Siyasilerin öncelikleri vardır. Bunu bir yerde doğal karşılayabiliriz. Ancak yaşadığımız dönemde siyasi öncelikler rafa kaldırılmış, bambaşka cumhuriyete, e, laikliğe karşı aykırı oluşumlar olmaktadır. Bu çok tehlikelidir. Bunun ulusal güçlerin bir araya gelip bu durumu ortadan kaldırması gerekiyor.
Üzgünüm, başkanlarımızı istiyoruz. Başkanlarımıza özgürlük istiyoruz. Hak, hukuk, adalet için, demokrasi için gece gündüz yollardayız, sokaklardayız. Başkanlarımızı serbest alana kadar, başkanlarımızı alana kadar bu mücadeleyi bırakmayacağız.
Özgür Özel C H P lideri Avcılar'daydı. Ee, Özel Erdoğan'a yanıt verdi. Ben on bir belediye başkanımıza sonuna kadar kefilim. Sen İstanbul'u atadığın başsavcıyı tanıdığın güne pişmansın dedi.
Ne Utku'yu, ne Ekrem Başkan'ı, ne diğer on bir belediye başkanımızı tanıdığım güne pişman değilim. Onları atadığım güne pişman değilim. Onlara sonuna kadar kefilim. Ama şunu biliyorum, şunu biliyorum. Sen anayasaya aykırı olarak İstanbul'a atadığın başsavcıyı tanıdığın güne de, atadığın güne de, ona güvenmeye de bin pişmansın, bin pişmansın. Çünkü iftirayla, kara çalarak, lekeleyerek sonuç almaya çalışmak korkaklıktır. Biz, biz meydandayız, karşındayız. Gel mücadele edelim. Ama gizli tanıklarla, yalancı şahitlerle, itiraf dediğin iftiralarla, insanlara zorla şuraya imza at, evine git, çocuğuna kavuş diyerek yapılan şantajlarla adalet olmaz, adalet olmaz. Cumhurbaşkanlığı seçim takviminin başlamasına kırk yedi ay vardı. Bırakın kırk yedi ayı, kırk yedi gün sabretmediler ve şimdi Sayın Erdoğan o yirmi üç yıldır maç yaptığımız sahadan topu almış, koltuğunun altına eve götürüyor, saraya götürüyor. Artık maç yok diyor. Ben, ben bu topu keseceğim diyor. Kendim de oynamam, kimseye de oynatmam. Çünkü artık kazanamıyorum diyor. Ak Gençliğe sesleniyorum. Gidin Erdoğan'a deyin ki nasıl sesleniyorsunuz? Dede deyin, baba deyin, reis deyin. Topu ver. Biz gideceğiz, C H P ile maç yapacağız deyin. Eğer topu alır gelirseniz belki bir maçı kaybedersiniz. Belki iki maçı kaybedersiniz. Ama siyaset tarihine kazanınca oynayan, kaybedince kaçan, topu kesenlerden değil, demokratlarla arasında geçersiniz.
Dün iki başkanın buluşması vardı ki gerçekten tarihi bir buluşmaydı. Niye? İçeriği itibariyle tarihiydi. C H P lideri Özgür Özel'den bahsediyorum. Başkan, birinci başkan o. İkinci başkan da Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce. Efendim Özel Muharrem İnce'yi ziyaret etti ve ziyaret sonrasında da Sayın Muharrem İnce'yi baba evine davet ediyorum diyerek Memleket Partisi arkadaşlarıyla birlikte Muharrem İnce'yi C H P'ye davet etti. Bakın Nasıl yaptı bu daveti ve Muharrem İnce ne cevap verdi?
Memleket Partisi'nin bir başka anlamı var bizim için. Biz Türkiye İttifakı diyoruz, Baba Ocağı diyoruz. Baba Ocağı'nın tapusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e aittir diyoruz. Herkesi Baba Ocağı'na davet ediyoruz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün tapusuna sahip bir Cumhuriyet Halk Partisi ve bir baba ocağı varsa o baba ocağına en yakın parti, bizim kadar yakın parti Memleket Partisi'dir, Memleket Partililerdir ve Sayın Muharrem İnce'dir. Ben tabii bir siyasi partinin genel başkanına, bir siyasi partiye e, yapılacak davet ya da çağrı e, o siyasi partinin kurumsal kimliğini incitmeyecek hassasiyette olması lazım. Onun için ben Sayın Muharrem İnce'ye Cumhuriyet Halk Partisi'nin baba evimizin en zor günlerinde nasıl görevler aldığını geçmişte ilgili e, onun anılarından, Yalova'dan ya da partimiz e, baraj altındayken il başkanı olarak nasıl görevler aldığını da hep bilirim. O günleri de biraz yad ederek Sayın Muharrem İnce'yi ve Memleket Partisi'ndeki arkadaşlarımızı baba evine davet noktasında bir iki cümle de kurdum. Tabii ki bundan sonraki aşama kendi takdirleri olacak. Ben bugünkü nazik kabulleri için kendilerine çok teşekkür ediyorum.
Ee, Türkiye zor günlerden geçiyor. Bölgemiz zor günlerden geçiyor. Bir yanda Rusya-Ukrayna savaşı, bir yanda İran-İsrail savaşı. İnsanlar geçinemiyor. Gençlerimiz vize kuyruklarında. Bu zor günlerde bir de iktidarın yargı sopası var. Cumhuriyet Halk Partisi üzerine salladığı bir yargı sopası var. Seçilmiş insanları görevden alıp yerlerine atamalar var. Bu zorlu bir süreçte kişisel hırslarımızı değil, ortak hayallerimizi, ortak iyileri düşünmek zorundayız. Bu zor süreçte kırgınlıkları, dargınlıkları bir kenara bırakıp birliktelikleri, ortak iyiyi öne çıkartmalıyız. Onun için bu ziyareti çok önemsiyorum. Çok teşekkür ediyorum e, Sayın Genel Başkan'a. Ben önümüzdeki süreçte arkadaşlarımla, yetkili kurullarımla, onlarla bir toplantı yapacağım. Onların da görüşlerini dinleyip en kısa sürede Sayın Genel Başkan'ı ziyaret edeceğim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İç siyasetin en önemli gelişmelerinden bir tanesiydi bu davet ve bakalım Muharrem İnce Memleket Partisi'deki arkadaşlarıyla birlikte bu davete icabet edecek mi? Efendim gelelim Cumhurbaşkanı Erdoğan'a. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bir yetki daha verildi ve bu yeni düzenleme meclisten geçti. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda Cumhurbaşkanı'na Türk Silahlı Kuvvetleri'nde rütbe bekleme sürelerini değiştirme yetkisi verildi ve sadece o değil, bu yetkinin de yer aldığı bazı kanun ve kanun hükmünde kararnamelerde değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi kabul edildi. Evet, bundan sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir yetkisi daha olacak. O da Türk Silahlı Kuvvetleri Personel Kanunu'ndaki değişiklikle birlikte çeşitli nedenlerle kuvvet komutanlıklarının rütbe karşılama oranlarında eksiklik veya fazlalık oluşması halinde personel ihtiyacının karşılanabilmesi amacıyla rütbe bekleme süreleri Cumhurbaşkanı kararıyla değiştirilebilecek. Neyden bahsediyoruz? Askeri okullar, askeri öğrenciler, askeri fabrikalar ve bazı düzenlemeler de bu kanun değişikliğinin içinde. Milli Savunma Bakanlığı tarafından gerçekleştirilen insani amaçlı mayın ve veya patlamamış mühimmat temizliği faaliyetleri kapsamında kullanılmak üzere yurt dışından getirilecek her türlü araç, makine, teçhizat ve mayın aramak üzere eğitilmiş hayvanlar gümrük vergilerinden muaf olacak. Bu da kanunda geçti.